Evet, Sanica kombi kullanımı. Sanica Java yirmi dört kombi kullanımı. Öncelikle buradaki basınç saati her zaman bir buçuklarda olacak. Kombiye su basmak için alttaki bu mavi dolum musluğunu sola doğru beş altı tur çevirdiğinizde bir gözünüz ibrede oluyor. İbre bir buçuk iki seviyelerine geldiğinizde geri kapatıyorsunuz. Ekranda eğer sıfır sekiz hatası verirse kombinin suyu bitmiş demektir. Su basın düzelir. Ekrandaki düğmelerimize soldaki düğmelerimiz artı eksi, yani sıcak su çeşme işareti var. Düğmeye basıp bıraktığınızda musluk suyunun sıcaklığını ayarlayabiliyorsunuz. Sağdakiler de kalorifer suyunun sıcaklığını ayarlıyor. Artı eksi. Buradan da sağ tarafa herhangi bir tuşa bastığınızda da ekranda kalorifer suyunun sıcaklık değerini görürsünüz. Mode tuşu da kombiyi yaz modu, kış modu ve off tuşunu alır. Şu an ekranda sadece çeşme işareti var. Kombi yaz modunda, yani sadece musluklara sıcak su verir. Bir kere basıp bıraktınız. Kombi off konumuna geldi. Tamamen kapanmış oluyor. Tekrar basıp bıraktınız. Kombi kış moduna geldi. Bakın hem çeşme hem petek var. Yani kombi artık kalorifer modundadır. Hem kaloriferlere ısıtır hem de musluklara sıcak su verir. Bakın buradan da şu anda yükseltebiliyorsunuz. seksene kadar yükselir. otuza kadar düşer. Reset arıza tuşudur. Doğalgaz elektrik kesintilerinde resete bir saniye basıp bıraktığınızda kombi düzelir. Şu anda cihazımızı tekrar yaz moduna aldık. Bu şekilde kullanabiliyorsunuz. Sanica Java yirmi dört modeli.